Nisan iki bin on üçte çocuğumu Karlıova Devlet Hastanesi'ne getirdim. Klinikte doktorların hiçbir sıkıntısı olmadığını söylediler. İster yatır ister eve götür dediler. Ben çocuğumu alıp eve götürdüm. yirmi yedi Nisan iki bin on üçte e, Cumartesi günü ambulans çağırarak çocuğumu tekrar e, Karlıova Devlet Hastanesi'ne getirdim. Karlıova Devlet Hastanesi'ndeki acil doktor hiçbir sık-, hiç ilgilenmedi. Aynı e, doktorun verdiği, önceki doktorun verdiği tedavi sürdürmek amacıyla çocuğumu yatırdılar. Üç gün çocuğum apandisit patlaması sonucu yatırı kaldı burada. Ondan sonra e, yirmi dokuz Nisan iki bin on üçte e, beni Bingöl e, Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi'ne sevk ettiler. Ağlaması ve sızlaması üzerine çocuğumu e, kendi isteğimle zorla Bingöl e, Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi'ne sevk ettim. E, sevk edildikten sonra oraya götür götürmez e, doktorun, e, çocuk cerrahisi doktorun apandisinin patladığını söyledi bana. Bunu önceden müdahale edilseydi böyle bir sıkıntının olmayacağını söyledi. E, bana da kızdı hatta. E, dedi sen niye ka-, şimdiye kadar getirmediğini, e, bu çocuğun geç kalınmış bir vaka olduğunu, e, bu çocukta büyük bir sıkıntı var. Seni Elazığ'a gönderirsem yolda kaybedersin. Burada e, ameliyat ettirirsem bağırsaklarını dışarı çıkarabilirim. Ameliyat esnasında ölebilir dedi. Bana açıklamasını yaptıktan sonra ben doktorun ameliyat için e, ne gerektiğini imzaladım. Doktor ameliyat ettikten sonra e, dokuz Mayıs iki bin on üçte beni Erzurum Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne sevk etti.
Çocuğun durumu şu an nasıl?
Çocuğun durumu şu an e, içinde iltihaplama, çok yüksek derece iltihaplama var. Üç yerinde apse yapmış. E, çocuk tedavi altında şu an. Hastanesinde eğer çocuğuma müdahale edilseydi çocuğum şu anda bu kadar kötü olmayacaktı. E, biz de bu kadar perişan olmayacaktı. Gereken yerlere, mercilere ben şikayetimi yapmışım. Şu an e, gereken mercilere şikayeti yapmışım. E, şu an e, şikayet ettiğim yerlere hepsinin takipçisi olacağım. Bu e, doktor Karlıova'daki devlet hastanesindeki çocuk doktoru ve acil doktoru Filiz e, Aktaş'ın e, beni bu kadar mağdur etmeleri, ben takipçisi olacağım.